Beraber.
Hı.
Baksana.
Görüyor. Heh, Arzu da oynayacaklar.
Sen bize bak, sen bize bak.
Arzu gıdıla onları gıdıla Arzu. Gıdıla gıdıla gıdıla. Gıdıla gıdıla gıdıla. Gıdı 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 gıdı.
Hadi ka- bak kaf- kafan taşa değer.
Hı.
Gel hadi gidiyoruz hadi.
Hadi gidelim hadi.
Hadi yarın yine geleceğiz de.
Ayşe köpeklerin ismi ne?
Nedir?
Heh. Hadi gel.
Fredik, Karabaş.
Hadi gel. Heh.
E benle Egen gidiyorlar.
Ebeme laf mı söyledin?
Evet. Bak ne güzel gidiyorlar.
Efendim teyze. He doğru. Aynen.
Bunlar mıdır diyor.
Evet.
Ha.
Bak o anne bu baba.
Bırakmışlar çayıra, Mevlam çayıra çocuklar orada onlar burada baş başa dinleniyorlar.
Aynen.
Anneciğim nereye gidelim şimdi anneciğim?
Büyüdüler ya.
Rukiye teyze acıkmış mı? Kendisi bilir. Bu saatte.
Şimdi mi gidelim yemeğe?
He.
He vallahi erkek.
He, o bir acıkmışım.
Tamam. Onur ocak başına gidelim. Baba da dilini çıkardı. O zaman gidelim.
Gider oradan. Annesi.
Ayşe.